Merhaba arkadaşlar. Biz oyuncaklarımızı dondurduk.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şimdi Kıvanç bu oyuncakları kırarak içinden çıkarmaya çalışacak.
Merhaba arkadaşlar.
Burada Hot Wheels arabalarımız var. Şu kırmızılı neydi aşkım? Ben adını unuttum onun.
O baykuş kız.
Bu baykuş kız, kertenkele çocuk, kedi çocuk, köpek.
Gezi çocuk, ay kadın, araba, bir de
Köpeğimiz var bir tane. Ay kızı var. Hot Wheels arabalarımız var.
kedi çocuk var.
Kedi çocuk var. Şimdi Kıvanç onları oklavayla kırarak kurtaracak, çıkarmaya çalışacak.
İki tane araba var.
Hadi bakalım anneciğim. <laughs> Biraz suları çıktı içinden, gördün mü? Azıcık eridi.
Evet.
Daha kolay çıksın diye biraz erimesini bekledim. Ha, iki elinle.
Bir tane çıktı bile.
Evet.
Evet. Bir tane bu çıktı bile.
İki elinle de vurabilirsin.
Bir tane bu çıktı bile.
Evet anneciğim. İki elinle vur ki kolay kırılsın. Bak aferin sana.
Bir tanesi kırıldı.
Hadi onu iyice kır ki kurtar. Heh.
Arabam çıktı bile.
Ay, kurtardıklarını yukarıya koyar mısın? Bak şurada yerler var ya. Evet aşkım. Ne o kurtardın?
Ay kadın.
Evet.
Ayakkabı burada dondum.
Bir tane de Hot Wheels arabamız. Evet, buzdan kurtardı Kıvanç onları. Oley. O neydi?
Bu da güzel.
Onun adını ben unutuyorum hep.
Bu diye.
Uğur böceğini de koy oraya anneciğim.
Buraya koyayım.
Evet, kurtardık onu da çünkü buzun içinden. O çıkmamış, onu kır. O neydi? <laughs>
O da. Bunun adını ben unuttum.
O küçük bir oyuncak.
Evet.
Evet, şimdi kurtardıktan sonra bakarız.
Arkadaşlar bunun adını
Unuttun.
numara.
<laughs> Diğerini kurtar anneciğim. Bak oradakileri kurtar. Aferin sana ya. Heh, öbürlerini kurtar. O biraz sert, o erisin. Oley, bir arabamız daha kurtuldu. Hot Wheels arabamız.
Aa, içinde çıktı.
Yanına koy anneciğim. Ha, düşmesin. Evet, öyle koy. Tamam, düşmesin. Eline vurma ama, tamam mı? Dikkat et.
Oh, bitti.
<laughs> Onlar da düşüyor hep ya Kıvanç.
Evet. Aa, elim üşüdü.
Elin mi üşüdü?
Evet.
<laughs> Çünkü bu buz gibi bir oyun. Kedi çocuğu çıkar. Ha evet, bak kırdın aşkım. Aferin sana. Hangisi çıktı?
Ama eli çıkmadı.
Bak Hot Wheels araban çıktı sanki siyah. Köpek de çıkmış gibi. Onlara bir tane vurdun sert, çıktı onlar.
Evet.
Bak. Elinle vur şimdi o buza, o da çıksın.
<laughs> Buz kırma oyunumuz. Çok eğlenceli. Evet, köpeğimiz de kurtuldu. Yaşasın.
Evet. Evet.
Evet, onu da koy şimdi anneciğim. Kuyruğu donmuş değil mi?
Evet.
Bakayım kuyruğuna. <laughs> Bırak orada erisin, içine koy onu kenara. Heh. Şimdi arabanı kurtar bakalım. Oo, o da çıkmış ya. Kır onları da. Heh. <laughs> Oo, çok güzel yaptın anneciğim. Onu da koy köpeğin yanına erisin. Biraz onları köşeye koy. Bak şu tarafa doğru koy anneciğim. Şu tarafa doğru koy ki erisinler orada suları. Heh. Evet.
Kedi çocuk kapıda koyayım.
Burada ne kalmış şimdi?
Bu da kalmış.
Kertenkele çocuk, ay kızı ve baykuş kız.
Bu da kalmış. Bunun ayakları olmuş.
Evet anneciğim.
Evet.
Baykuş kız, kertenkele çocuk, kedi çocuk.
Kedi çocuk burada eritin.
Evet. Aferin anneciğim ya. Çok güzel yaptın.
Bu burada kalsın. Bunu da koyayım.
Evet. Biz şimdi onun ne olduğuna bakacağız.
Evet.
Evet. Onu da köpeğin yanına koy, erisin anneciğim. İyice erisin o. Çözülsün buzları. Burada kim varmış? Kertenkele çocuk merhaba. Sen dondun mu? Şimdi ben seni kurtaracağım buradan. Bu kimdi?
Baykuş kız.
Oo, arkasını dönmüş, göremedim. Kafası ters dönmüş. Baykuş kız. Merhaba. Kedi çocuk çok mu üşüdün?
Kedim.
Kıvanç abi beni kurtarıyor musun hemen? Çok üşüdüm ben burada.
Anne bunu yapayım.
Yap bakalım. Aferin sana ya. Akıllı oğlum benim.
Arkadaş etmedi. Araba gitti.
Evet, onları da at içine. Hepsi içinde kalsın. Erisinler iyice. Evet.
Bunu da geri çocuğun önüne koyayım.
Onu da koy.
Bu çok büyük olmuş.
Evet, onu biraz daha kırmaya çalış istersen. Bak kırıldı, gördün mü? Eline vurma ama dikkat et aşkım.
Bunu koyayım buraya.
Onu da koy. Evet. O hep düşüyor oradan ya. Onu da köpeğin yanına koyabilirsin anneciğim. Hepsi burada. Burası bekleme salonu.
Köpeğin içine koyabilirim ama.
<laughs> Evet. Orası ısınma salonu olsun, tamam mı onların? Oo, çıktı bakayım.
Bu da içinde.
Oley, çok güzel oldu ya.
Bir tane koltuk olur.
<laughs> Koltuk oldu.
<laughs> Buradan koltuk.
Evet.
Buradan koltuk. Bir de buradan koltuk.
Evet anneciğim. Şimdi ne var burada, sayar mısın? Neleri kurtardın?
Bunu kurtardım.
Adı ne?
Kertenkele koydum.
Koy kenara onu. Bu tarafa, evet. Başka ne kurtardın?
Bunu kurtardım.
Adı ne?
Baykurt kız.
İsimlerini de söyle anneciğim, tamam mı?
Bunun adı Baykurt kız.
Tamam.
Bunun adı kertenkele. Bunun adı kedi çocuk.
Evet.
Bunun adı Naptur. Bunun adı köpek. Bunun adı Naptur.
Hot Wheels araba.
Bunun adını
Tavşancık o anneciğim. Ben baktım, tavşan.
Tık. Evet.
Evet. Başka ne kurtardın buzların içinden?
Bir de bunu kurtardım.
Adı ne?
Ay köpeği.
Evet, başka?
Bunu kurtardım.
Onun adı neydi?
O bebeği.
Evet. Bir de Hot Wheels arabamızı kurtardık.
Evet. Evet.
Şimdi oyunumuz burada bitti. Kıvanç, eğlendin mi anneciğim?
Evet. Evet.
Beğendin mi buz kırma oyununu?
Evet.
O zaman şimdi arkadaşlarına kocaman bay bay yap.
Evet. Bye bye. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı. Hoşça kalın.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın. Abone.